Edirne'de vatandaşlar Cuma namazında Selimiye Camii'ni doldurdu. Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye'ye gelen vatandaşlar cami girişinde dağıtılan tek kullanımlık seccadeleri alarak caminin içinde namazlarını kıldı. Cuma namazında Selimiye'nin avlusu ve bahçesi de vatandaşlarla doldu. Sosyal mesafe kurallarına uyularak kılınan namaz saatinde cami içindeki yoğunluk nedeniyle çok sayıda vatandaş namazını caminin avlusunda ve bahçesinde kıldı. Vatandaşlar cuma namazını cemaatle beraber kılmaktan mutluluk duyduklarını belirttiler.
Muhakkak camide bir huzurla kılıyor insan namazı. Yani evde de kılıyorsun ama evde bakıyorsun burada ne bileyim daha bir has veriyor, zevk veriyor ne bileyim. Haliyle camide daha hoş oluyor, daha güzel oluyor.
Mutlusunuz yani buraya.
Tabii camide kılmak daha mutlu ediyor insanı.
Gayet mutluyum, güzel hissediyorum.
İster istemez mutlu olmak zorundasın. Hastalık herkesi sarmış zaten. Evden çıkamıyoruz. Çıkarsak mesela ben altmış yedi yaş üzerindeyim. Mahalle camisine geceleyin saat sekizden sonra bizim çık- çıkmama yasağımız var. Çıkıp korkudan çıkamıyoruz. Evde kalıyoruz.